Herkese merhaba. Manta Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Manta biliyorsunuz yakın zamanda Binance'te listelendi ve potansiyel olduğunu düşündüğüm bir coin. Dolayısıyla grafiğin oturtmasını bekledim ve ilk alımı da üç üç yüz otuz bölgesi üzerinde gerçekleştirdim. Yani bu bölgelerde almadım. Yani yine her zamanki gibi stratejime göre hareket ettim ve buradaki kırılımın ardından ufak da olsa bir retest hareketi yaptı. Düşüş yaparsa da üzülmeyeceğim bir coin. Çünkü düştükçe toplamayı düşünüyorum ve bir beklentim var. Umarım gerçekleşir. Ee, burada birinci kademeyi yaptım. İkinci kademeyi sadece iki yüz otuz altı bölgesinde yaparım. Onun dışında herhangi bir ilave düşüncem olmaz. Bakın buradan ölçtüğümde yüzde otuz dokuzluk düşüş yapması gerekiyor. Alım bölgemden ölçtüğümde ise yüzde otuz beş. Bunun haricinde nereye düşerse düşsün ilave yapmayacağım. Bunu da belirtmek isterim. Burada ikinci ilave yaptıktan sonra oldu ki daha kötü senaryoyla karşılaştım. Üçüncü kanal oluşmadıkça dip seviyede, yani yakalamaya çalışacağım tabii ki mantayı. Dip seviyede o alımı e, kovalamaya çalışacağım. Belki de o fırsatı vermeyecek. Bu bölge üzerinden alıp başına gidecek. Sonuçta bir kademeyle bu yükseliş fırsatını da kaçırmamış olacağım. Manta'da e, dediğim gibi şu an önü açık. Herhangi bir direnç göstermiyorum. Gidebildiği yere kadar gitmeye çalışacak. Direnç yönlü veya destek yönlü güncel kanalları oluşursa yine paylaşımlarımı yaparım. Sadece bu iki kanalı takip etmeniz yeterli. Emin olun pişman olmazsınız. Bunlar rastgele çizilmiş kanallar değil. Kesinlikle e, belli bir e, tecrübe sonucu elde ettiğim önemli bir stratejinin ürünü. Ne olursunuz bunları sadece takip edin. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Alarm kurun. E, bu kadar ve yatırımlarınızı yaparken de risk yönetimini uygulamak zorundayız. Örneğin buranın üzerine çıktı diye bütün parayla asla manta alınmaz. Benim kendi e, yatırımcı anlayışıma oldukça ters de bir durum olmuş oluyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.